Yeşim odada buluşan ekip ele geçirilen Wunj için bir plan yapar. Bu sırada şehir meydanında mühür içinde tutulan Wunj gitgide ölüme yaklaşmaktadır. Askerleri zayıf düşmüş, büyüsü tükenmiş durumda olan Wunj kardeşinin akan kanını gördüğü anda çıldırır. Basit bir hareketle üzerindeki kelepçelerden kurtulur. Fakat Kral Bia'nın onu bırakmaya hiç niyeti yoktur. Hemen karşı saldırıya geçer. Bu sırada Wunj'a yollanan bir saldırı aniden yolundan sapar ve kardeşini kurtarmak isteyen asilzade hemen onun önüne atılır. Dikkatleri dağılan direnişçiler bir anda koca bir müfrezenin saldırısına uğrar. Ulu kanatlarıyla herkesi korumaya çalışan Wunj direnmeye çalışırken tüm çareler tükeniyordur. Kardeşine son vedasını ettikten sonra kardeşi alıp mavi bir kuşa dönüşür ve artık sürgünde mahsur kalmışlardır. Bir hogbuk mağarasında saklanırlarken aniden yerleri açığa çıkar ve saldırıya uğrarlar. Henüz yeterince güç toplayamamış olan ekip bu saldırıdan kıl payı kurtulur. Sırada şifacının herkesi iyileştirmesi vardır. Şifalı bitkiler aramak için yola çıkarken kaybolmamak için adama bir ip bağlar ve ormanın derinliklerine doğru yola koyulur. İzbe bir evi fark eden şifacı yardım umuduyla içeri girer. Karşısında genç bir yerli görünce şaşıran kadın içeri buyur edilir. Uzun sohbet ve bitkileri almasının ardından mağaraya yola koyulur. Fakat asıl bilmediği ise bu yerlinin aslında kime hizmet ettiğidir.